Merhabalar, Derin Değişim YouTube kanalına hoş geldiniz. Tanrı halkın ilişkileri konusuna devam ediyoruz. Bugün günah ve bedenin birliği hakkında konuşacağız. Arkadaşlarım Kanivar ve Işıl'la birlikte. Biz bu çalışmaları derindegisim.com adresinden indirdik ve bir çıkış aldık. Ama isterseniz siz de telefonlarınızda Google Store'dan ya da Apple Store'dan indirip telefonlarınızda da aslında bu çalışmaları yapabilirsiniz. Şimdi aslında biraz çabuk girelim konuya çünkü gerçekten sohbet uzuyor ve vaktimizi de alıyoruz.
Evet.
O zaman konuşacağımız şeyler bazen kalıyor. <laughs> Keşke şunu da söyleseydik, keşke bunu da söyleseydik diyoruz.
Evet.
Ya konular çok derin aslında.
Evet.
Yani izleyenler aslında kendileri yaparken muhtemelen bundan çok daha uzun sürecek.
Kesinlikle yani. Aslında bir, bir buçuk saat gibi aslında.
O kesin. Hı hı, evet.
Hani ona hazırlıklı olsunlar.
Hı hı, evet.
Evet.
Hem de biz aslında duayla başlamıyoruz tam olarak.
Hı hı.
İşte bir ilahi söylemek, bir duayla başlamak falan aslında böyle bir küçük grup çünkü çalışmaları
Hı hı, hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, evet.
oluyor ve eğer ya da ev gruplarında çok aslında yararlı gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Dediğin
Hı hı.
Doğru.
gibi derin de konular.
Hı hı.
Ve genellikle aynı zamanda Türkçe materyaller de az. Aslında mesela bu ilişkiler konusunda
Hı. Hı hı.
Hmm.
mesela Matta 18'den aldık biz bunu. Ama birçok çalışma da var. İşte gençlik çalışmaları, Kutsal Kitap'taki kadınlar gibi bir sürü aslında çalışma da var.
Hı hı.
Derin Değişim'in sitesinde bulabilirler izleyenler.
Hı hı.
Türkçe materyal olarak çok az ve hamdolsun Derin Değişim bu boşluğu doldurmaya çalışıyor bu konuda.
Hı hı.
Dediğim gibi bugünkü çalışmamızda günah ve bedenin birliği hakkında
Hı hı.
Evet.
konuşuyoruz. Yine İsa Mesih'in aslında kaygısı gerçekten kilisenin birliği.
Hı hı.
Doğru.
Orada Matta 18'de başlarken daha alçak gönüllülükle başladı.
Hı.
Küçükleri günaha düşürmeme konusunda başladı, devam etti.
Evet.
Ve bugün de yine daha başka aynı bölümden aslında devam edeceğiz.
Doğru.
Şöyle diyor Voltaire, Tanrım beni dostlarıma karşı koru, ben kendimi düşmanlarıma <laughs> karşı korurum.
Çok, <laughs> çok iddialı.
<laughs> Değil mi ya? İlginç bir söz. Voltaire'in bu sözü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani önce düşündürüyor.
Evet.
Evet,
Evet.
<laughs> Yani baktığımız zaman dostlarımız dediğimiz kişiler bize çok yakın olan arkadaşlarımız ve aslında çok güvendiğimiz diyebileceğimiz arkadaşlarımız ve onlardan yanlış bir şey ya da bir durum beklemediğimiz için
kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
onlara karşı daha savunmasız olabiliyoruz. Neden? Çünkü her şeyi %100 teslim edip emanet edebiliyoruz.
Hı. Hı hı.
Hı, doğru.
Ama yani biri bize karşı kötüyse ya da tutumunun yanlış olduğunu biliyorsak zaten ona karşı gardımızı almak kolay.
Hı hı.
Neden? Çünkü zaten onunla ilgili bir problem var.
Hı hı.
Yani ve bence çok doğru da bir söz.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, yani dostlar, yani dost, herkes dost olamıyor aslında.
Hı
Yani Süleyman'ın Özdeyişlerinde aslında bununla ilgili bir dost nasıl olur?
hı.
Onunla ilgili de çok bilgelik sözleri de var. Yani aynı zamanda tabii ki günah problemiyle alakalı bir şey. Yani düşmanın da yüreğindeki, dostun da yüreğindeki günah problemi bu ilişkileri bozan şey aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı. Evet, doğru.
Doğru.
Yani bir de şey, dosta güveniyorsun, çok güveniyorsun ve ondan bir şey yediğin zaman, yani böyle bir darbe yediğin zaman bütün hayatın sanki hani sonra başka ilişkileri de etkiliyor.
Hı hı. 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 Evet, tabii birlikte ortak arkadaşlıkların oluyor çünkü dostun varsa.
Yani evet, ya da sonra işte eğer senle ben bir şey yaşamışsam sonra kanivara güvenmem de zor oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Aslında o da var. Yani hani ya da işte kanivarla bir şey yaşadıysak işte sana güvenmem zor oluyor.
Hı hı.
Hani ya artık bundan sonra artık işte düşman, hani dostlar o kadar edinmeyeceğim diye bazen de öyle de kararlar alıyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Çok dediğin gibi çok zor bir şey yani o
Hı. Evet.
Ya en tehlikelisi de bence hani özellikle yeni imanlarda Hristiyanı çok kutsal, tamamen kusursuz, asla günah
konuda. Hı hı. Hmm. Ya, evet, hemen
Hı.
işlemeyecek, asla dedikodu yapmayacak, asla yanlış bir öneride bulunmayacak
evet, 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 evet.
Hı hı.
ve verdiği ya da söylediği her şey tamamen doğru ve
Hı hı.
Hmm.
zamanında yerine gelecek gibi kabul ediyor. Ama en küçük bir hayal kırıklığı, yani Hristiyanlar da böyleymiş, yani kilise de böyleymiş.
Hı hı. Evet, evet.
Yani o zaman bir problem, hayal kırıklığı ve kiliseden uzaklaşma durum bile yani ortaya çıkabiliyor.
Böyleymiş deyip evet. Büyük bir hayal kırıklığı oluyor ondan. Evet, kesinlikle. Ha, oluyor, evet, kesinlikle.
Hı hı.
Ya hatırlıyor musunuz? Ya bir zamanların çok ünlü bir aslında şarkısı. Arkadaş şarkısı var.
Hı.
Onun dizelerini koymuş Derin Değişim çalışması buraya.
Hı hı.
Diyor ki bir kıvılcım düşer önce büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Ben bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş diye devam ediyor.
Hı hı.
Evet.
Aslında şimdi Kanivar'ın okuyacağı aslında Matta 18, 6, 9 ayetleri biraz olumsuz, yani
Hı hı.
Hı hı.
kilisenin birliğini bozma konusunda olumsuz şeyler bahsediyor İsa Mesih.
Evet.
Ama burada çok hoşuma gidiyor çünkü yani bir arkadaş nasıl olmalı? Yani bir arkadaş, çünkü kilisede tamam bir aile diyoruz, yani bir birlik diyoruz.
Doğru.
Ama arkadaşız hepimiz, yani bir dostuz ve bunu bozmak aslında çok büyük bir etki yaratıyor. İşte dediğim gibi yani benim Işıl'la bir problemim var, sadece Işıl'la kalmıyor bu problem.
Hı hı.
Bütün kiliseyi aslında etkiliyor. Yani bütün arkadaşlıkları, dediği gibi Işıl'ın işte sonra sen hani seninle ortak olan arkadaşlıklarımı etkiliyor. Kendi hayatımı etkiliyor. Gerçekten bir çığ gibi büyüyor aslında gerçekten.
Doğru, doğru. Haklısın. Yani kesinlikle haklısın.
Hı hı. Şeytana çok güzel bir fırsat aslında bence uğraşması için insanla.
Evet, evet yani.
Yani bir şeyi alıyor.
Hı.
Ondan sonra dediğin gibi neden bu kadar çok büyüyor ve neden bu kadar çok etkisi var yani.
Hı.
Aslında gerçekten çalmak, öldürmek, yok etmek işi o olduğu için onu çok güzel yapacak fırsat bulmuş oluyor
Evet, evet doğru.
Yani o yüzden kilisedeki her bir bireyin yani Mesih'in bedeninin bir üyesi olduğunu unutmaması, Tanrı'yı yansıttığını yani yaptığı her harekette aslında Mesih'i yansıttığını unutmaması gerekiyor.
esasında. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru, kesinlikle.
Hı hı.
Okuyabilir misin Kanivarcığım Matta 18, 6, 9 ayetlerini?
Tabii. Tamam. Ama kim bana iman eden bu küçüklerden birini günaha düşürürse boynuna kocaman bir değirmen taşı asılıp denizin dibine atılması kendisi için daha iyi olur. İnsanı günaha düşüren tuzaklardan ötürü vay dünyanın haline. Böyle tuzakların olması kaçınılmazdır. Ama bu tuzaklara aracılık eden kişinin vay haline. Eğer elin ya da ayağın günah işlemine neden oluyorsa onu kesip at. Tek el, tek ayakla yaşama kavuşman, iki elle, iki ayakla sönmez ateşe atılmandan iyidir. Eğer sözün günah işlemene neden oluyorsa, eğer gözün günah işlemene neden oluyorsa onu çıkar at. Tek gözle yaşama kavuşman, iki gözle cehennem ateşine atılmandan iyidir.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Ya vay halinize, vay halinize.
Vay haline.
Hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
İsa Mesih'in gene aslında Matta'da Ferisilere hani söylediği uzun bir konuşma var ve sürekli vay halinize Ferisiler.
Hı hı. Hı hı. Hmm.
Yargı içeriyor.
Evet,
Hı hı.
Yani sonsuz yaşam ya da sonsuz ölüm.
kesinlikle. Vahide de vardı. Bir vay geçti yani ve demek ne kadar aslında güçlü bir şey.
Evet. Evet, evet. Evet.
Vay haline yani
Hmm.
Hmm.
diyor ki burada ne diyor? Vay dünyanın haline.
Hı hı.
Ve diyor ki bu tuzaklara aracılık eden kişinin de vay
Hı
Vay haline.
haline.
hı.
Zaten dünya hani zor bir yer.
Hı hı.
Yani işte bugün işte gelirken bile herhalde kaç tane şeyle karşılaştın. Sen arabayla geldiysen trafikte <laughs>
Evet.
Hı.
zaten hani trafik sıkışır, işte başkası
Evet.
Hı hı.
yanlış yapar ve sen yani belki kötü bir söz hani çıkmayacak dedim ben bir düşünce, hep bir tuzak var yani ya da
Hı hı.
Evet.
işte görseller, bambaşka işte filmlerden konuşuyorduk hatırlıyorsanız
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
yani bazen. Onlar hep bir tuzak aslında ama diyor ki bu tuzaklara bir de aracılık edenlerin vay haline.
Hı hı. Hı
İşte bu ilişki aslında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz?
Yani işte dünyaya suçu atıp hani zaten dünya böyle.
Hmm.
<laughs> Yani hani orada gerçekten kişisel bir sorumluluk veriyor Tanrı bize.
Hı hı.
Yani biz aracılık etmemeliyiz. O zaman biz kendi yaşantımıza dikkat etmeliyiz ve birisi aracılık ediyorsa onu kardeşçe uyarmalıyız ya da söyle diyor ya, günahını söyle yani sana karşı biri yanlış yapmışsa.
Hmm. Hmm. Hı hı. Doğru. Evet, kesinlikle.
Yani orada gerçekten kişisel bir sorumluluk veriyor Tanrı.
Hı hı.
Hani böyle şey yapamayız. Ne yapalım? Dünya böyle bir yer işte.
Hı hı.
Yani zaten böyle deyip hayatımızı sürdürmek.
Ben de böyleyim. Biz de böyleyiz yani.
Ha yani şundan dolayı yani onun arkasına saklanamayız yani böyle bir uyarı varsa.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
O bir bizim için bahane olamaz.
Bahane olamaz yani.
Evet.
Doğru, haklısın.
Aynen.
Ya ben de aynı şeyi düşünüyorum ve hatta şey yani bir ayet vardı sizinkilerde olabilir, karışmış olabilir. Alabilir miyim?
Evet.
Yani Efesler 6:12 benim yüreğime dokunmuştu bu konuda ve imanlıları yargılamamaya ve sadece imanlıları değil diğer insanları da bir şekilde yargılamamaya karar vermiştim.
Hı hı.
Çünkü şu ayette göreceğiz. Çünkü savaşımız insanlara karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır.
Hı hı. Hı hı.
Efesliler 6:12.
Hı hı. Doğru.
Yani bizimle uğraşan aslında karşımızdaki bireyin kendisi değil.
Alayım.
Hı hı.
Yani
Evet, doğru.
Hı hı.
iblis, ruhsal
Çok doğru.
Hı hı.
güçler
Hı hı.
olumsuz yönde etkilemek için uğraşıyor.
Hı
Yani bizim savaşımız o kişinin yüreğine, o kişinin kendisine karşı olmuyor.
hı.
Ya onda çalışan benlik, yani kötü olan bir şekilde ruhsal güçlere karşı savaşımız olduğu için ha diyoruz ki yani benim savaşım onunla ilgili değil.
Evet, doğru. Hı hı. Hı hı.
O ne yaptığını bilmiyor.
Bilmiyor, doğru. Evet, günah etkiliyor.
Yani bu kadar.
Evet.
Evet, günah. Yani o değil, onda etkin olan günah.
Hı, doğru.
Yani kişiyi anlamak için ya da empati kurmak için ben yani iyi bir yol bir yandan.
Hı
Ama öte yandan yani aslında böyle bir şey yaşadığında yani kişiye gidip söylediğin zaman işte bu yanlış yani bunu aslında sen biliyorsun yani tabii ki dünyanın etkisi var, günahın etkisi var ama kişi bunun farkında değilse gerçekten o kendi üzerine alınıp çünkü onun bazen kişiyle karakteri bu konuda birleşiyor yani.
hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
O durumlarda aslında hani belki sen farkındasın, dua ediyorsun ama karşındaki kişi o kadar farkında olmayabilir yani hani her ne kadar biz işte günahımız savaşımız insanlara karşı değil desek de aslında bu günahı işleyen insanlar olduğu için sonuçta insanlarla da muhatap
Farkında değil. Evet, evet. Hmm. Evet, doğru. Biraz da hı,
Ya
oluyorsun bu konuda aynı
doğru, evet.
o konuda yani Tanrı'nın yine de bizim için çalıştığını,
zamanda.
Hı,
aracılık ettiğini ve bizi rahatlattığını düşünüyorum. Çünkü bir ayet vardı şey diyor. Yani bir kardeşinle eğer bir problemin varsa git birebir konuş.
hı, hı. Evet, evet.
Eğer kabul etmiyorsa yanına iki arkadaşını al.
Ona gireceğiz aslında. Evet, onlara da evet.
Tabii tabii.
Ama onları da kabul etmiyorsa yani
Ha,
Hı hı.
önderlerle, yani toplulukla
evet, evet.
Hı hı.
Doğru.
birlikte konuş. Yoksa Ferisi say diyor. Yani aslında bu kadar.
Hı hı.
Kazanmak için elinden geleni yap.
Geleni yapıyorsun.
Yapmak, evet.
Evet.
Eğer birini zaten ikna edebiliyorsan diyor ki o kişiyi cehennem azabından kurtarmış gibi olursun.
Ha, kurtarırsın, doğru.
Ama diyor değilse zaten Ferisi say,
Hı hı.
Ha, evet.
çünkü kabul etmiyor. Senin yapacağın bir şey yok ve senin
Hı hı.
Bazen de evet en sonunda.
savaşın o kişiye karşı değil, yani göksel
Hı hı.
En sonunda ama aynı zamanda kiliseyi korumakta.
ordulara, kötü olana karşı.
Yani o bedenin
Aynen.
Hı hı.
birliğini korumanın hani temelde o da var.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Hı hı.
Hı hı.
çünkü onun o besbelli ki yani orada şey var, ne diyeyim, belirli bir günah var.
Hı hı.
Yani kişi kesinlikle yani istediğin kadar uyarsan da demek ki orada yani hiçbir şekilde dönmek istemediği bir günah var.
Hı hı. Ruhsal bir
Evet.
Evet, kesinlikle.
duvar var o zaman zaten.
O zaman işte diyor ki Rab yani artık onu <laughs> hani yapacak bir şey yok dediğin gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Bir soruya geçelim derin değişim çalışmalarında güzel bir soru.
Olur.
Günümüzde diyor kendi kilisemizde, kendi hayatımızı düşündüğümüzde, tabii ki toplumumuzu da
Hı hı.
Hı hı.
düşündüğümüzde böyle vay diyebileceğimiz <laughs> hani durumlar var mı, tutumlar var mı?
Hı hı.
Diyor derin değişim. Ne düşünüyorsunuz? Var mı öyle vay halinize?
Tabii ki.
<laughs> Evet.
Yani var diye düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Ya ne yazık ki yani okuma kültürümüz eksik.
Hı hı.
Yani her şeyi bildiğimizi zannediyoruz ama aslında birçok şeyi bilmiyoruz ve bu bilgisizlik bizi aslında günaha götürüyor.
Hı hı.
Yani toplum olarak da gerçekten bu konuda bir eksik var.
Hı.
Yani bu bilgisizlik özellikle mesela Hristiyanlık nedir?
Hı.
Buna karşı olan bir bilgisizlik de insanları şey yapıyor.
Hı.
Yani etkiliyor kızgınlık olarak, öfke olarak.
Hı. Hı hı.
Yani biz bir ilahi söylüyoruz mesela.
Hı hı.
Ben Türk'üm.
Hı.
Nasıl bir Türk bir Hristiyan ilahi söyleyebilir diye yani hakaretler mesela yapılıyor.
Hı. Hı. Evet, doğru.
Hani bu gerçekten bilgisizlikten kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı. Kesinlikle. Evet, doğru.
Ya kilise içinde de yani senin bahsettiğin şey belki biraz olabilir.
Hı hı.
Yani Tanrı bilimi dediğimiz bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Tanrı'yı tanımak.
Hı hı.
Hı hı.
Yani pek çok kişide şöyle bir problem olabiliyor. Yani bizde kutsal ruh var. Her problemi çözeriz.
Ha,
Hı hı.
Haleluya. Evet, Tanrı her problemi çözer ama biz her problemi çözemeyiz.
evet. Hı hı.
Yani karşındaki kişiyle bir problem olduğunda, bir sıkıntı olduğunda o anda kutsal ruh yok.
Hı.
Kutsal ruhu hissedemiyorsun.
Evet, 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 doğru.
O anda öfken var.
Hı hı.
Aynen.
Ve o benliğin bir problem, bir ayrılma
Evet, evet.
Hı hı.
yaratıyor. Ve kiliselerde pek çok bölümü aslında bu yüzden oluyor.
Evet, evet.
Ama kilisede doğru bir eğitim, gerçekten doğru bir Tanrı bilimi, yani
Evet, doğru. Hı,
Hı hı.
Tanrı'yı tanımak konusunda iyi bir eğitim,
hı hı, hı hı,
Hı hı.
ilişkiler konusunda her konuda yani birlikte beden olarak Mesih'te
Hı hı.
hı hı.
çalışma durumu kiliseyi hem büyütür, hem
Hı hı.
Evet, kesinlikle.
yetiştirir, hem de geliştirir. Yani biraz daha böyle düşünüyorum senin söylediğin konu
Hı hı.
Ben
hakkında.
Hı hı.
aslında bu son dönemde Biraz daha böyle işte ayrı işte okulda hani işte bir zaman geçiriyorum falan.
Hı hı.
Biraz daha tek başınayım bu dönemde.
Hı hı.
Ama şey ilginç, yine de mesela Tanrı'nın özellikle bu dönemde bu ayetlerden aslında çok konuştu Rab bana.
Hı hı.
Diyor ki yani işte eğer elin ya da ayağın günah işleme neden olursa onu kesip at.
Hı.
Hani tek el, tek ayakla yaşama kavuşman, iki elle, iki ayakla sönmez ateşe atılman iyidir.
Hı hı.
Eğer gözün günah işleme neden olursa onu çıkar at.
Hı hı.
Tek gözle yaşaman iyidir falan. Hani mesela bu dönemde şey düşün, bu kadar yani günahın bu kadar ciddi olduğu konusunu böyle düşünmemiştim
Hı hı. Hı.
Hı.
açıkçası. Mesela şöyle yani nasıl anlatayım? Düşünürken şey bunları hani bu ayetler aklıma geldi.
Hı hı.
Ya tek başına da olsam ben aslında bütün kiliseyi etkiliyorum.
Hı hı.
Yani benim günahım hani
Hı hı.
Doğru.
gene de etkiliyor bedenin birliğini.
Hı hı.
Hem de ya şey düşündüm yani İsa Mesih şifa vermeye gelmedi mi?
Hı hı. Hı hı.
Hı.
Aslında tam tersi benim gözüm yoksa hani bana aslında
Hı hı.
Göz olmaya.
göz hani şifa verecek yani körsem hani gözlerim ve işte elim yoksa el verebilir ya her şey olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani kulağını yap hani
Hı hı.
Hı hı.
tekrar yerine koydu ya
Evet.
Hı hı.
mesela o şeyin askerin şifa vermek için geldi. Ama burada diyor ki at gitsin yani hani o kadar ciddi ki bu günah.
Yani evet.
Hı.
Çünkü yani sadece seni etkilemiyor bu. Yani tamamen onun göz bebeği olan kiliseyi, o bedeni etkiliyor.
Hı. Hı.
Yani onu çok
Ya bu ayetlerle ilgili yani Tanrı'da hep şunu hissettim. Yani Tanrı'nın sana vermiş olduğu hani o gözün olsun diye, elin olsun diye, kulağın işitsin diye sana vermiş olduğu senin inanıp iman etmenle birlikte kutsal ruh var.
hı hı, hı hı,
Yani sana el olabilecek, ayak olabilecek, göz olabilecek, kulak olabilecek, yüreğini ve Tanrı'nın sırlarını açabilecek.
hı hı, hı hı,
Hı.
Yani bir Tanrı'nın ruhu var ve senden istiyor ki eğer gözünde bir günah varsa ruh aracılığıyla o günahı aslında sıyır at gözünden.
hı hı. Aynen.
Hı hı.
Kulağınla ilgili bir problem varsa ruh aracılığıyla o kulağındaki günahı aslında
Hı hı.
Aa, at.
sıyır at.
Ah, evet.
Hı hı.
Yani illa yani fiziksel olarak sen bunu koparsan da içeriden duyacaksın. Birini koparıp çıkarsan diğeriyle yine aynı.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Aslında benlik yani o günah işlediği
Hı hı.
Evet.
zaman diğerine geçecek.
Evet.
Ama yani senin aslında o günahı koparıp atmanı
Hı hı.
Atman lazım.
Hı hı.
istiyor ve ruh aracılığıyla o gözde artık meyve vermeni, o
Evet, kesinlikle. Evet.
Hı hı.
kulakta artık meyve vermeni
Aynen. Kendini istiyor.
Hı hı.
istiyor. Yani Tanrı'da bunu aslında çok derin bir
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
şekilde hissetmiştim daha önce.
Evet.
Birçok yerde de diyor ya kulağı olan işitsin. Hani herkesin kulağı var <laughs> ama
Aynen. <laughs>
<laughs> Herkes işitmiyor.
diyor ki kulağı olan işitsin.
Olan işte aynen.
Yani gerçekten Mesih'in öğretilerinde günah ciddi bir konu.
Hı hı.
Fakat şey de var yani aslında bizim gücümüzle de bu günahla mücadeleyi hani tek başına insanın hani insan fark edebilir yani ben yanlış yapıyorum hani bugün dışarıdaki herhangi birine de sorduğunda yalan kötü mü desen yalan kötü der.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı. Ha, evet.
Hani söylüyor musun? Ha, söylüyorum hani bunu kabul edebilir ama bundan kurtulmanın yolu nedir?
Ha, evet, evet. Evet, evet, evet.
Yani burada işte hani o kesip atmak gerçekten Kanivar'ın dediği gibi yani bizi değiştiren, bizi yönlendiren, tövbeye yönlendiren ya da kutsallığa yönlendiren Tanrı'nın kendisi.
Hı. Hı hı. Hı.
Yoksa biz kendi gücümüzle tamam farkına varıyoruz ama aslında değiştiremiyoruz yani.
Hı hı hı. Değiştirmek çok zor oluyor.
Evet.
Evet, kesinlikle. Ya ve biraz aslında bunu da gör, yani Matta 18 kilise içi ilişkiler, yani İsa Mesih yani öğreti veriyor. Uygulaması nerede? Mektuplarda.
Hı hı.
Ve en çok da tabii ki 1.
Hı hı.
Korintliler.
<laughs>
<laughs> Keşke 1.
Hı hı.
Korintlilerin ben şey diyorum, Pavlus yorumunu da yazıp git, <laughs> hani şey yapsaydı yani.
Evet.
<laughs> Çok zor bir mektup yani ama
Hı
Hmm.
çok da ilginç bir mektup. Yani sürekli sorun var.
hı.
Sürekli sorun var ve hani vaizin dediği bir şey var ya, hani dün ne olduysa bugün de aynı
Hı hı.
Aynı şey oluyor.
şeyler oluyor.
Hı hı.
Kilise hani sorunlarına baktığımızda aslında Korint'te tam hani var ve belki bizim kilisemizde bu kadar belki bazı ağır şeyler yaşanmıyor ama olmayacak diye de bir hani aslında şey yok ve Pavlus bizi hazırlıyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Rabbin sözü bizi aynı zamanda o problemlere hani en çok baktığımızda bir de ilişki sorunları.
Hı. Eğitiyor. Hı.
Hmm.
Yani Korint'te. O yüzden birkaç uygulama olarak, yani yaşamdan örnek olarak ben hani şimdi
Hmm.
Gerçekten yaşanmış bir örnek.
yaşanmış örnekler <laughs> aslında <laughs> hani yapılmışı var.
<laughs>
Hani <laughs> buyurun <laughs> yaşanmışı var. Oradan aslında birkaç durum var. Okuyalım ve şöyle sorular var aslında bu durumlara baktığımızda. Tanrı yüceliğine hani nasıl bir katkısı ya da engeli var yani bu durumların.
Hmm.
Aynı zamanda kardeşlerle ilişkimizi hani nasıl etkilemiştir ve kiliseyi nasıl etkiliyor mesela
Hı.
Hmm.
bu durumlar.
Hı hı.
Şöyle yapalım. Kanivar sen başla, sonra onlara okuya okuya gidelim.
Bir ayet okuyayım. Tamam. 1. Korintliler 1, 11, 12. Kardeşlerim, Chloe'nin ev halkından aranızda çekişmeler olduğunu öğrendim. Şunu demek istiyorum. Her biriniz ben Pavlus yanlısıyım, ben Apollos yanlısıyım, ben Kefas yanlısıyım ya da ben Mesih yanlısıyım diyormuş.
Hı hı.
Ya baktığımız zaman hani bunun devamını biliyoruz. Yani Mesih bölündü mü diyor.
Hı hı.
Yani hatta şey diyor, yani siz böbürlenmeyin diye benim tarafımda ya da Benim tarafımda olduğunuzu düşünmeyin diye yani ev halkınızdan birkaç hariç hiçbirinizi vaftiz bile etmedim.
Hı hı. Hı hı.
Yani Mesih tektir.
Pavlus yanlısıyım demesinler diye.
Evet, evet demesinler diye. Yani Mesih tektir.
Hı hı.
Yani sadece biz ona bakacağız.
Hı hı.
Onun karakterine, onun sözlerine ve onun bize vermiş olduğu lütfa bakacağız.
Hı hı. Evet.
Onda yaşayacağız, onda var olacağız.
Hı hı.
Ve kiliseye baktığımız zaman yani işte örnek veriyorum birimiz şu önderi, birimiz şu kardeşi, birimiz diğer kardeşi savunduğumuz zaman aslında Mesih'i ve Mesih'in düşüncesini bölmüş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani o kişi Mesih değil.
Hı hı.
O kişide bir benlik var.
Hı
Hı hı.
O kişi bir insan.
Hı hı.
hı.
O yüzden hani taraf olmadan önce Mesih'in ne dediğine bakarsak zaten ortak noktada buluşacağız.
Hı hı.
Yani biraz böyle düşünüyorum bununla ilgili.
Hı hı. Evet, kesinlikle doğru. Doğru.
Hı hı.
Ya bu tam gruplaşma aslında ve bugün de aslında kiliselerde dediği gibi Kanivar'ın yani var yani gruplaşabilirsin.
Hı. Hı hı. Hı.
Yani biz işte hep böyle hani şey birlikte hani örnek veriyorum ama mesela ben Işıl'la bir problem yaşarsam ne arıyorum? Taraftar arıyorum hemen yani ve aynen ve ondan sonra birdenbire yani iş büyüyor.
Doğru. Onay istiyoruz.
Ya ışılcılar ve hani <laughs> işte banucular <laughs> evet yani hani olabilir ve işte Tanrı nerede yüceldi o zaman burada?
Banucular. <laughs>
Yani ve kiliseyi işte bir neden daha önce de hani programdan önce de biraz konuşmuştuk.
Evet.
Yani eğer benim elimde bir problem varsa yani bütün bedenimi etkiliyor.
Hı hı.
Ya benim mesela şimdi gözüm hani az görüyor. Yaşlandığımdan <laughs> dolayı da <laughs> şöyle çıkarıyorum, takıyorum sürekli.
Yok ya.
<laughs> Ama benim bütün hayatımı da etkiliyor.
Hı.
Yani iyi göremiyorum.
Doğru.
Hı hı.
Hani bunu takmazsam yürüyemiyorum doğru düzgün.
Hı.
Düşün yani bütün bedeni etkiliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde aslında hani benim problemim sadece seninle bir şey yaşamak değil. Bütün aslında
Hı hı.
Hmm,
kiliseyi, bütün bedeni etkiliyor yani.
Hı hı.
Bu çok şey.
doğru.
Ya işte bakış açını aslında biraz değiştiriyor Tanrı. Tabii ki hani yine o şeye dönüyoruz. Savaşımız kime karşı?
Hı hı.
Yani tabii ki işte içeride insanlar vesaire hani bunları yaşıyorsun ama hani her zaman onun arkasındaki itici güç nedir?
Hı hı. Hı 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 hı
Yani biraz oradaki işte ruhsal yaşam anlayışı bence var yine de.
hı
Hani bir şey yanlısı olmak, işte ayrılmak, tartışmak vesaire vesaire.
hı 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 hı
Yani onun arkasındaki itici güç nedir?
hı. Doğru, doğru.
Yani hani orada o, evet, o yani onu yönlendiren nedir?
Onu motive eden şeyler ne aslında? Hı hı.
Çünkü diyor ya havadaki hükümranlığı uymak diye bir şey var, kavram var yani.
Aynen. Uymayın. Evet.
İşte yani hem insanlarla aslında bir şekilde buna uydukları için mecburen yani karşı karşıya geliyorsun ama öte yandan Gerçekten bizi Tanrı'nın eğitmek istediği şey bunun arkasındaki bir itici güç olduğu ve bu yüzden daha dikkatli olmak gerektiği, bu yüzden aslında dua etmemiz gerektiği, bu yüzden Tanrı'nın lütfuna çok ihtiyacımız olduğu gerçeği var.
Hı hı. Doğru. Doğru. Evet, evet. Evet. Evet, evet, doğru. Hı hı, hı hı. Hı, doğru.
Kendi gücümüzle çözemeyeceğimiz gerçeği var.
Hı hı. Doğru.
Yani işte oruç tutmak, dua etmek, hani bazı ruhsal disiplinler neden önemli?
Hı hı, hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani çok hani girdiğin zaman aslında bu konuya çok derin bir konu esasında.
Evet, evet. Çok derin aslında. Doğru, doğru. Zamanımız bitiyor. Bir iki tane daha var. Hani mesela işte kardeş kardeşe dava açmış mesela.
Evet.
Hı hı.
Ya da işte aslında çok daha fazla konuşmamız gereken, bence
Evet.
Hı.
kardeşler daha da konuşabilirler. Mesela işte özgürlük konusu, yani vicdanı zayıf
Hı hı. Özgürlük konusu gerçekten. Evet.
Evet.
olanların suçmesine neden olmak.
Hı hı.
Yani bu da çok çok önemli bir şey ve çok dikkat etmemiz gerekiyor demek
Evet.
Hı hı.
ki aslında burada.
Doğru.
Dediğim gibi zamanımızın sonuna geldik. Bir uygulama var. Derin değişimin sonunda. Ya o zaman bu hafta diyor kendi düşünce, tutum ve davranışlarımıza bu açıdan bakalım.
Hı.
Ve bir dua aslında yazmış buraya Derin Değişim. Onu okumak istiyorum.
Hı.
Hı hı.
Ve kimin duası olduğunu da aslında aşağıda bir link var.
Hı.
Eğer çalışmalara bakarsanız o duayı oradan daha fazla okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Diyor ki: Ey Tanrım, senin hikmetin ve gerçeğin karşısında bazen sana yakışmayan gurura ve kayıtsızlığa kapıldığım için beni bağışla. Ben kimim ki sen yaşantımı başkalarını etkilemek için kullanasın? Lütfen başkalarını olumlu yönde etkilemek ve senin gerçeğinin doğrultusunda rehberlik yapmam için kudretinle beni daha uysal ve yumuşak huylu kıl. İsa'nın adıyla amin.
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 Çok güzel bir
Çok
Evet, çok harika
dua. Ya tüylerim
güzel ya.
gerçekten.
diken diken <laughs> oldu. Çok güzelmiş gerçekten.
Amin.
Evet.
Evet, bizim gerçekten itici gücümüz yani Tanrı'nın kendisi olsun, bizi iten,
Gücümüz. Evet.
Amin.
Amin.
onun lütfu olsun.
Amin. Çok güzel bir duaymış.
Evet.
Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka programda, bir sonraki programda tekrar Tanrı halkının ilişkileri konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Derindegisim.com'dan bu çalışmaları indirebilirsiniz. Google Store'dan ve Apple Store'dan da indirebilirsiniz.
Hmm.
Şimdilik bizim sohbetimize katıldığınız için de çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.